Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nin altında eczanede bulunan 7 katlı bina 29 Ekim günü saat 7 sıralarında bilinmeyen bir sebeple çöktü. Binada kiracı olarak ikamet eden 5 kişilik Bilir ailesinde 4 kişi enkazda hayatını kaybetti. Yaşanan bina yıkılması, zemin hareketi ve sonrasında gelen yeni ihbarların ardından bölgede geniş çaplı teknik inceleme başlatıldı. Gece saatlerinde yıkılan binanın yaklaşık 100 metre mesafede İbrahim Ağa Caddesi'nde bulunan bir binada kolonda çatlama meydana gelmesi neticesinde toplam 21 daire tahliye edildi. Gece saatlerinde bölgede incelemelerde bulunan Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum 16 binanın tahliye edildiğini duyurmuştu. Bu çerçevede yaşanan bina yıkılması, zemin hareketi ve sonrasında gelen yeni ihbarların ardından bölgede geniş çaplı teknik inceleme yapıldı. AFAD Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi, üniversiteler ve ilgili kurumların koordinasyonunda yürütülen çalışmalarda binalarda ve zeminde ölçümler yapıldı.
O çok aşağı iniyor bakın. Sonra onun altında da depo yeri var. Sayın Valim. Şimdi Çelikler korktu ne? Burada o çukurluktan korkuyorlar ya. Biz diyoruz ki
8 metre aşağıya doğru çukur.
Tabii onu diyorum işte. Zaten belli abi bak öne doğru değil mi?
Şu Baby yazan yer var mı genellikle? Evet, öne doğru başkanım.
Şuraya doğru.
Yani o Baby yazan bir tabela var, görebiliyorsanız.
Ya orası şey işte eczanenin
Şuran yer orada.
öbür köşe.
Buradan görünmez o Sayın Valim.
Kaç gün olmuş hocam?
Müracaat var. Şikayet ne zaman başladı bilmiyorum.
Kaç gün olmuş?
Bölgede geniş çaplı çalışmalar başlatıldığını belirten Vali İlhami Aktaş şunları söyledi.
Ekim günü yaşadığımız o elim kazadan sonra teknik ekiplerin hızlı bir şekilde olayın sebebiyle ilgili incelemeleri, adli boyutu haricinde de teknik olarak neden kaynaklanmış olabileceği ile ilgili üniversitelerimiz, Büyükşehir ve AFAD koordinasyonunda çalışmalarına başladı. Dün gece başka bir binadan gelen ihbar üzerine malumunuz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızın da buraya gelmesiyle bir koordinasyon gerçekleştirdik. Bu koordinasyon sonucunda İçişleri Bakanımızın da talimatıyla AFET Risk Azaltma ve Deprem Genel Müdürlüğü ile yine Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın Afet İşleri Genel Müdürlüğü kendi irtibatta olduğu bu konuda yetkin olan üniversitelerle, Kocaeli Üniversitemiz ve Gebze Teknik Üniversitemizin içinde olduğu üniversitelerle, hocalarla alanda geniş kapsamlı bir çalışmayı devam ettirme ve ekip ve Cihaz sayısı artırılarak devam etme kararı alındı ve sabahın ilk saatlerinden itibaren de tüm ekipler olay yerine vardılar. Şu anda bulunduğumuz bölgedeler ve hızlı bir şekilde çalışmalarına, ölçümlerine devam ettiler. Hem 29 Ekim'de olan olayın hem de dün aldığımız ihbarın sebeplerini araştırmak hem de olası riskleri ortaya koymak için çalışmalarını devam edecekler. Hem kendi yapacakları çalışmalarla ilgili hem de Büyükşehir Belediye Başkanımız o kendi çevrelerinden de bir değerlendirmelerde bulunacaklar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın da burada bir yandan Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, diğer yandan AFAD Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz hepsi bir arada çalışıyor dedi.
Şimdi aslında burada bir yandan Çevre Bakanlığı, diğer yandan AFAD, Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Gebze Belediye'miz hepsi bir arada çalışıyor. Devletin tüm kurumları burada. Ne yapmaya çalışıyoruz? Önce onu özellikle vatandaşlarımızın bilgilenmesi açısından ifade edeyim. İki tane temel konu var ne olup bittiğini kavrayabilmek için. Bir tanesi binalardaki hareket, binaların hareket edip etmediği, orada bir statik problemin olup olmadığını arkadaşlarımız şu anda tespit ediyor. Diğeri de zeminde bir şey oluyor mu? Onu anlamak. Şu anda 6 tane üniversitemizden ve TÜBİTAK'tan uzman ekipler buraya geldi. Büyükşehir Belediye'mizin ilgili birimlerindeki tüm mühendis arkadaşlar sahaya intikal ettiler. Büyük bir koordinasyon sağlandı. Hızlı bir şekilde bunları tespite çalışıyoruz. Siz de takdir edersiniz ki zemindeki durumun tespiti zaman alıcı bir faaliyet. O olmadan, elimize bu bilgiler gelmeden erken bir açıklama yapmak da doğru değil. Yani elimizde veri olmadan bu binalar güvenli ya da güvensiz demek, şundan oldu, bundan oldu demek mümkün değil. Sabır gerekiyor. Hiçbir hata yapmamaya çalışıyoruz. Önemli olan en birinci önceliğimiz vatandaşlarımızın can güvenliği. Onun için tedbiren 16 tane bina boşaltıldı. 27 tane iş yeri boşaltıldı. 72 tane bağımsız daire boşaltıldı. Buralardan boşaltılan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının bir kısmı Büyükşehir Belediye'mizin tesislerinde, bir kısmı Gebze Belediye'mizin desteğiyle karşılanıyor. Dün yine Sayın Çevre Bakanımız Valiliğimize, Çevre İl Müdürlüğü'ne bir fon desteği sağladı ve onun üzerinden vatandaşlarımıza da bir destek verilecek. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi de vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama adına bu yardımlara katkıda bulunacak. Şu anda zannediyorum bir 5 gün kadar sabırlı olmak gerekiyor. Ama özellikle AFAD Kısmında Risk Azaltma ve Deprem Genel Müdürümüz birçok üniversiteyle de temas kurarak oradan ekiplerin buraya gelmesini sağladılar ve süreyi kısaltmaya çalışıyorlar. İnşallah olabildiğince kısa bir sürede tespitler bitirilecek ve bir an önce vatandaşlarımıza daha net bir bilgi verilecek. O ana kadar sabırlı olmayı ve resmi açıklamalar dışındaki hiçbir açıklamaya itibar edilmemesini özellikle rica ediyorum. Her yönüyle bakılıyor. Bakın metro inşaatıyla ilgisi var demek, ilgisi yok demek, şundan oldu, bundan oldu demek şu anda çok erken bir yaklaşım. Hepsine bakılması lazım. Hiçbir ihtimal göz ardı edilmeyecek. Buna vatandaşlarımız emin olsunlar. Bu nereden kaynaklandıysa onun sebebi bulunacak. Bir ihmal varsa o ihmalin üzerine gidilecek. Kimsenin endişesi olmasın. Devletin tüm kurumları tüm ciddiyetiyle burada ve biz gece burada 4'te ayrıldık. Sabah yine 9'da buradaydık, 8'de buradaydık. Üzerimize düşen tüm sorumluluğu yerine getiriyoruz. Yeter ki eksik bir şey olmasın. Aceleyle bir şey yapmayalım. Aman bir an önce insanlar binasına girsin diye acele de etmeyelim. Ama bir kişinin bile burnu kanamasın. Önemli olan.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürü Murat Oral da yerin üstündeki binalarda durumu izlemeye aldık. Sürekli olacak binalarımızı yerleştirdiğimizde sensörleri 24 saat izliyoruz dedi.
Biz Yapı İşleri, Çevre Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü olarak öncelikle burada ne yapıyoruz? Öncelikle yerin üstündeki binalardaki durumu izlemeye aldık. Şu anda sürekli olacak şekilde biz binalarımızı yerleştirdiğimiz sensörler vasıtasıyla izlemeye aldık, izliyoruz. 7/24 izliyoruz. Binalarımızda herhangi bir hareket var mı, yok mu bunları takip ediyoruz. Ayrıca ihbar olsun olmasın olayın yaşandığı binanın merkezinden itibaren 300 metre yarıçapındaki bir alanı tüm binalar ihbar olup olmadığına bakılmaksızın bugün hasar tespit ekiplerimizle inceliyoruz. Akşama kadar bunu tamamlamış olacağız. Bu çalışmamızda da bu yapılarda herhangi bir hasar olup olmadığını inceleyeceğiz. Orhan hocamızın, genel müdürümüzün ifade ettiği gibi zemin altı çalışmaları ve bizim yapacağımız binalara ilişkin çalışmaları, işte bunlar birkaç gün sürecek çalışmalar, hep birlikte değerlendirip, analiz edip sonucuna karar verilecek.
Gerekirse Huni.